Herkese tekrardan selamlar. Bugün render bilgisayar toplayacağız. Yani bugün profesyonel işlerinizi halletmede size yardımcı olacak bilgisayar toplayacağım. Bu bilgisayarla profesyonel derecede video kurgularınızı yapabileceğiniz, profesyonel olarak video prodüksiyon işleriyle uğraşıyorsanız gene bir böyle bir bilgisayara ihtiyacınız olabilir arkadaşlar. Eğer on on beş saat boyunca render alıyorsanız, bilgisayarla üç D projelerde falan çalışıyorsanız bu tip bir bilgisayar alabilirsiniz. Sistem bütçe dostu bir sistem değil bu arada. En baştan belirteyim, videonun sonunda zaten sistemin ne kadar tuttuğunu da söyleyeceğim merak edenler için. Videoyu sonuna kadar izlerseniz sevinirim. Birçoğunuzun ilgisini çekmediğini de biliyorum. Ha, bu sistemle bu arada bugün yeni çıkmış tüm oyunları rahat bir şekilde oynayabilirsiniz. Fakat bilgisayarı toplarken ki ilk önceliğim, tekrardan diyorum, iş tarafı, profesyonel taraf. Intel bir sistem toplamak istedim. Intel A M D tarafına göre render performans olarak daha iyi. Baştan söyleyeyim hemen, <laughs> oyun tarafı için toplasaydık, C S Valorant için toplasaydık kesinlikle gidip Ryzen bir işlemci alırdık. Çünkü Ryzen işlemciler bu tarafta, oyun tarafında, özellikle rekabetçi tarafta çok daha iyi performans veriyor. Sistemde Intel'in Core Ultra yedi iki yüz altmış beş K işlemcisini kullandık. on dördüncü nesilden sonra bildiğiniz gibi Intel Ultra isimlendirmesine gitti. Kendisi yirmi core yirmi thread ile geliyor arkadaşlar. İçinde hem performans hem de verimlilik çekirdekleri var. Şimdi hem performans hem verimlilik çekirdekleri niye var diye sormayın. on ikinci nesil ve sonrasında çıkmış neredeyse tüm Intel işlemcilerde, masaüstü işlemciler de dahil, Intel bu şekilde dizayn ediyor işlemcileri. Ama bu demek değildir ki işlemci kötü performans gösteriyor. Aksine arkadaşlar, Cinebench R yirmi üç Multicore'da otuz beş bin ile otuz altı bin performans skorlarına kadar işlemcimiz rahatlıkla çıkabiliyor. Doğru bir şekilde soğutulursa işlemci hayvani derecede güçlü bir işlemci olduğunu söyleyebilirim. Bu multicore'da video kurgulamak gibi işler için baz alabilirsiniz arkadaşlar. Gene ben single core sonucunda aşağı tarafa koyarım. Single core bu arada arkadaşlar genel olarak C S Valorant gibi rekabetçi oyunlar kullanıyor. Bu tarafta tekrardan diyorum A M D daha iyi ama multicore'da Intel'i maalesef geçemiyor, özellikle bu bütçedeki işlemcilere. üç nokta üç gigahertz temel frekansı var. İşlemci beş nokta beş gigahertz'e kadar çıkabiliyor. Fakat şunu söyleyeyim, içinde hem verimlilik hem de performans çekirdekleri kullanıldığı için bunların hızları, yani gigahertz'leri, saat hızları birbirinden farklı. Bunu baştan belirtmek istiyorum. Ben buraya zaten o yirmi core yirmi thread'in dağılımında arkadaşlar ekrana yazarım. Kaçı performans, kaçı verimlilik çekirdeği şu an ekrana zaten yazarım. Maalesef aklımda değil o tarafı. Bu arada Intel'in N P U birimi de bulunuyor. Intel'in A I Boost, yani yapay zeka hızlandırıcı birimi de işlemcinin içinde bulunuyor. Yapay zekala falan uğraşacaksanız artı sağlar arkadaşlar. Bu arada birçoğunuz kullanmayacak olsa da belirtmemde fayda var. İçinde kendi onboard grafik yongası bulunuyor. Yani içinde kendi G P U'su bulunuyor. İsterseniz anakarttan da görüntü çıkışı alabilirsiniz. İşlemci soğutucu tarafında Asus'un Prime L C üç yüz altmışını önerdim. üç yüz altmışlık radyatöre sahip bir sıvı soğutucu kendisi. Rahatlıkla soğutur. L G A bin sekiz yüz elli bir ve A M beş soket desteği de var. Yani A M D kanadıyla toplasanız da arkadaşlar A M beş uyumlu bir sıvı soğutma kendisi. Kesinlikle alınabilir. Adreslenebilir bir R G B'si var burada da yazdığı gibi.
A R G B. Aura Sync yazılımı üstünden bu R G B'leri ayarlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda altı yılda bir garantisi var arkadaşlar. altı yıl garantisi olması gerçekten güzel bir şey sıvı soğutma açısından. Ben bunu öneriyorum. İncelemelerini falan okudum. Kesinlikle alınır arkadaşlar. İnternette de hatta bir tane sıvı soğutma karşılaştırma performans testi vardı. Onu da şu an ekrana koyarım hani arkadaşlar. İyi bir performans gösterdiğini söyleyebilirim. Tercih edebilirsiniz. Anakart tarafına geldiğimiz zaman da burada M S I'nin Z sekiz yüz doksan Gaming Plus anakartını kullandım. Hemen söyleyeyim, Wi-Fi yedi ve Bluetooth desteği var arkadaşlar. İçinden antenler çıkıyor. Kablosuz bağlantı özellikleri yani direkt kutunun içinden çıkıyor arkadaşlar. Anakartın kendisinde de var. L G A bin sekiz yüz elli bir soket yapısına sahip Core Ultra işlemcilerin hepsini takabilirsiniz arkadaşlar. Hayır, on dördüncü nesil Intel işlemcileri takamazsınız. Core Ultra adlandırmasına sahip olan tüm Intel işlemcileri bu sokete takabilirsiniz. Onun haricinde giriş portlarından bahsedecek olursak kendisinin Thunderbolt dört desteği var arkadaşlar. Bu önemli. Özellikle yüksek boyutlu dosya transferi yapacaksanız harici S S D'den falan Thunderbolt portunun olması önemli. Ben buraya tüm giriş çıkış portlarını da koyarım zaten. Zaten zengin bir anakart kendisi. Anakartın üstünde gördüğünüz gibi V R M soğutmaları da mevcut gördüğünüz gibi fazların üstünde. on yedi fazlı bir anakart. Faz dağılımını da ben buraya koyarım arkadaşlar. Bir tanesi Gen beş destekli ve üstünde pasif soğutma bloğu mevcut. Diğerlerinin de üstünde pasif soğutma bloğu mevcut. Diğerleri de arkadaşlar Gen dört destekli. Gen beş destekli M iki S S D'yi doğrudan C P U'ya, işlemciye bağlıyken diğer üç M iki S S D arkadaşlar chipset'e bağlı. Yani biraz daha yavaş haberleşiyorlar ama bunun son kullanıcı için çok bir eksisi olmayacaktır arkadaşlar. Merak etmeyin. Zaten gördüğünüz gibi anakartın her yerinde soğutma blokları yer alıyor. Aynı zamanda anakartımızda da dört tane D D R beş RAM slotu var. dokuz bin iki yüz megahertz'e kadar arkadaşlar RAM'leri çıkarabiliyorsunuz. Tabii ki bunun için RAM'in içindeki chipset'in de kontrolcünün de iyi olması lazım. Z serisi anakartlar serinin en üstünü simgeliyor. M S I'da bu tarafta alınabilir. Bütçe dostu bir anakarttır kesinlikle böyle bir güçlü bir işlemci için kendisi. Tercih edilebilir. A T X form faktöründe bir anakart. Kasada micro A T X anakartlara göre daha güzel gözüküyor. A T X yani tam boy anakartlar daha güzel gözüküyor bence. Bu bütçeye de zaten A T X form faktöründe bir anakart koymak istedim. Aynı zamanda bazıları da M S I, Asus gibi bilindik markaların BIOS arayüzüne alışık olduğu için M S I anakart kullanmak istedim. Yoksa benzer markaların benzer fiyatlara da gene anakartlarını siz tercih edebilirsiniz. Ekran kartı tarafında seksen serisi bir ekran kartı kullandım. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. yetmiş Ti'ye kadar, yani beş bin altmış, beş bin altmış Ti, beş bin yetmiş, beş bin yetmiş Ti'ye kadar oyun tarafı için tercih edilebilir. seksen ve doksan serileri daha çok profesyonel kullanıma yöneliktir. Ama profesyonel kullanım derken şunu kastediyorum. Bu videodaki sistemi toplama amacım da bu. Günde on on beş saat bilgisayarla render alıyorsanız, Premiere Pro'da export falan alıyorsanız bu sisteme ihtiyacınız var sizin.
Yoksa sizin renderlar taş çatlasın bir saat bir buçuk saat sürüyorsa siz zaten beş bin altmış Ti beş bin yetmiş ekran kartı da alsanız size o yeterli gelecektir arkadaşlar. Daha profesyonel kullanım için beş bin seksen ve beş bin doksan ekran kartları alınmalı. Adamlar Premiere Pro'da video kurgularken bile iki yüz üç yüz gigabaytlık proje dosyalarıyla uğraşıyor. Bunlar için bu tip ekran kartları, yani seksen ve doksan serisi ekran kartları alınmalı. on altı gigabaytlık V RAM var. V RAM zaten az geliyorsa gidip diyorum beş bin doksana bakın arkadaşlar. Ben M S I'nin Inspire modelini koydum. Daha ucuza, yani yedi sekiz bin lira daha ucuza da beş bin seksenli modeller var arkadaşlar. Ama M S I koyayım dedim. Anakart da M S I, ekran kartı da M S I olsun istedim. Bu ekran kartının yazılımsal desteğinden bahsedeceğimiz zaman Nvidia'nın Studio Driver'ını arkadaşlar direkt indirip kurun zaten profesyonel kullanım için. Özellikle Blender tarafı olsun, Premiere Pro gibi video kurgulama uygulamaları olsun veya gene DaVinci Resolve olsun, bu gibi uygulamalardan optimize bir deneyim almak istiyorsanız Nvidia'nın Studio Driver'ını zaten sitesine girip kurmanız lazım. Peki bu modelin ne avantajı var derseniz, fanlarında sıfır desibel teknolojisi var ve beş bin seksen serisi içinde en sessiz modellerden biri arkadaşlar kendisi. Başınız ağrımayacaktır yani. sıfır desibel teknolojisi birçok kartla olan bir teknoloji, bu kartta da var. Yani G P U belli bir sıcaklığın altında çalışıyorsa fan hiç açmıyor arkadaşlar. Hiç fan çalıştırmıyor. Fan çalışsa bile seksen serisi içindeki sessiz ekran kartlarından biri olduğunu söyleyebilirim. Zaten üç tane fan var gördüğünüz gibi. Onun haricinde Storm Force ismini verdikleri fanları kullanmış M S I bunda. Normalden daha iyi soğutmaya sahip olduğu söyleniyor. Detaylı olarak inceleme çeken birini bulamadım. Kurgu tarafında bulabilirsem bu arada sıcaklık değerlerini falan koyarım. Oyun içinde tercih edilebilecek bir ekran kartı, video kurgu içinde tercih edilebilecek bir ekran kartı. V RAM yetersiz gelir diyorsanız da tekrardan diyorum beş bin doksan tarafına yönelebilirsiniz. Ama beş bin seksenin bile birçoğunuza yeterli geleceğini düşünüyorum. Onun haricinde nikel kaplamalı bakır taban plakasından bahsetmiş. Soğutma için iyi olduğunu söylemiş burada gördüğünüz gibi. Onun haricinde kart fabrika çıkışı overclock, yani hızlaştırılmış şekilde geliyor. Kartın saat hızının da burada Extreme Performance'da iki bin altı yüz elli beş megahertz olduğunu görebilirsiniz. Merak edenler için CUDA core sayısını da koyarım. Yanlış hatırlamıyorsam on bin CUDA çekirdeği var arkadaşlar kendisi. Bu CUDA çekirdekleri de gene video kurguluyorsanız, fotoğraf düzenliyorsanız bu tip ağır ekran kartına yüklenen uygulamalarda işinize gelecektir. Ve şunu da tekrardan söyleyeyim. Bu tip profesyonellikte bir sistem topluyorsanız kesinlikle A M D ekran kartı tercih etmeyin. Burada CUDA sizin için çok büyük bir nimet. CUDA sayesinde Premiere Pro'da G P U Acceleration, yani G P U hızlandırmayı kullanabiliyorsunuz. CUDA kesinlikle arkadaşlar A M D tarafında rakibi olmayan bir teknoloji. Bunu da tekrardan belirtmek istiyorum.
RAM tarafında Goodram'in altmış dört gigabayt çift kanal çalışan RAM'lerini kullandık. altı bin dört yüz megahertz band genişliği var. C L otuz iki nanosaniyede bir gecikme değeri var. İçinde hangi chipseti yani kontrolcüyü kullandıklarını bilmiyorum. Bulabilirsem ekrana koyarım arkadaşlar. Siz de bilgilenmiş olursunuz. Ben bulamadım ama diyorum kurgu tarafında bulabilirsem koyacağım. Ha, bunu bilmeniz gerekli mi? Yok, gerekli değil. Fakat bunu bilince arkadaşlar RAM'in maksimum çıkabileceği megahertz'de bilmiş oluyorsunuz. Hani test edebilirsiniz. altı bin dört yüz megahertz yazıyor diye illa altı bin dört yüz megahertz'de kullanmanıza gerek yok. yedi bin megahertz, yedi bin iki yüz megahertz'e kadar overclock edebilirsiniz. Zaten anakartımız dokuz bin iki yüz megahertz'e kadar overclock destekliyor. Tabii ki bunun için RAM'in soğutma performansı, voltajı ve içindeki chipset kontrolcü de önemli arkadaşlar. Ha bu arada kontrolcü kontrolcü diyorum ama kontrolcü demem doğru değil, chipset diye geçiyor bu içindeki şeyler. Dolayısıyla chipset demem daha mantıklı. Dediğim gibi bulabilirsem zaten ekrana koyacağım. altmış dört gigabayt arkadaşlar kesinlikle gereklilik bu tip profesyonel bir sistemde. Minimum altmış dört gigabayt almanızı öneriyorum. M iki S S D tarafında Kioxia'nın Excalia Pro iki terabaytlık M iki S S D'sini kullandık. Gen dört bir M iki S S D, anakartımızda Gen beş yuvası var. İsterseniz Gen beş yuvasına da takabilirsiniz ama Gen beş S S D'lerin fiyatı cidden saçmalık seviyesinde. Ve arkadaşlar Gen beş S S D'ler fazlaca ısınıyor Gen dört ile kıyasladığımız zaman. O yüzden ben Gen dört bir M iki S S D koydum. Gen dört arkadaşlar ne kadar profesyonel kullanırsanız kullanın hızları yetecektir. Hızlarının yetmeyeceğini söyleyen bir kişi yani çok kale almayın arkadaşlar. Gen dördün hızları bile birçoğunuza yetecektir. S S D'mizin bu arada içinde D RAM var. Dolayısıyla N A N taşınması daha az olacak. S S D'nin ömrü de daha uzun olacak. Aynı zamanda yüz iki yüz gigabaytlı projelerle falan uğraşıyorsanız hayvan gibi büyük dosya transferleri yapacağınız C'den D'ye veya farklı bilgisayardan bu bilgisayara. Onun içinde hızların çakılmaması için de D RAM önemli ve rol oynuyor S S D'de. Dolayısıyla kesinlikle bu bütçede bir S S D alacaksanız ve bu profesyonellikle çalışacaksanız mutlaka içinde D RAM'i olan bir S S D almanızı öneriyorum. Kioxia markası zaten depolama tarafında tercih sebebi markalardan biridir. Güç kaynağı olarak da tam modüler Raijintek'in Cratos bin iki yüz wattlık güç kaynağını kullandık. Markayı bilmeyenleriniz vardır. Marka arkadaşlar gayet güvenilirdir. Kesinlikle güç kaynakları tercih edilebilir. Hem bu kadar bütçede sistem topluyorsak gene M S I, Asus gibi markaların veya Corsair gibi daha bilindik markaların da güç kaynağını alabilirsiniz. Ama Raijintek'i de ben arkadaşlar öneriyorum. C W T platformunu kullanıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Yanlışsam düzeltirim. Tier liste A rankında yer alan bir güç kaynağı kesinlikle tercih edebilirsiniz. bin iki yüz watt sisteme fazla gelebilir. bin watt'a da bakabilirsiniz. sekiz yüz elli watt'a da bakabilirsiniz ama bin watt'ın aşağısına çok düşmeyin. Belki ileride farklı upgrade'ler falan da yapacaksınız. bin watt'ın üstünde almanızda fayda var. Mesela yetmezse beş bin doksana falan yükseltirseniz bin watt'ın üstünde P C almanızın avantajını görürsünüz. Ha bu arada A T X üç P C, üç nokta bir P C arkadaşlar arasında sadece tasarım farkı var. Ağam şahım bir fark yok. Merak edenler için onu da söyleyeyim dedim.
Video bu kadardı. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Benim önereceğim bileşenler bunlardı. Siz de buna benzer bir sistem kullanıyorsanız yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Veya örneğin beş bin seksen ile beş bin doksan arasında render performansı olarak ne kadar fark var? Eğer kullandıysanız gene yazarsanız sevinirim. Önereceğiniz parçaları da tekrardan diyorum yazabilirsiniz arkadaşlar, kullandığınız parçaları falan. Ben böyle bir sistem toplardım kendim render için sistem toplasaydım. Ha tabii ki bu sistem bana bile fazla, tekrardan diyorum arkadaşlar. Profesyonelliğin en uç noktası için böyle bir sistem alınabilir. Bütçe varsa beş bin doksan Core Ultra dokuz da alınır tabii ki, ona bir lafım yok. Hatta bütçe çok çok daha fazlaysa Quadro G P U'lar da alınır Nvidia tarafı için ama yani ama diyorum saatlerce render alıyorsanız, export alıyorsanız, iki yüz üç yüz G B'lık videolarla falan uğraşıyorsanız bu tip sistem arkadaşlar işinize yarayacaktır diye tahmin ediyorum. Şu an zaten ekranda sistemin tam fiyatını bu parçalarla toplarsanız ne kadar tutar yazmışımdır. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.